Günümüzde birçok şahıs, birçok cemaat bazı kimselerin Allah dostu olduğunu iddia etmektedirler. Ve bunların Allah dostu olduğunu söylediklerinden dolayı da bunlara karşı büyük bir tazimde bulunmaktadırlar. Öyleyse bizler bir insanın gerçekten Allah dostu olup olmadığını ancak Allah'ın bize beyan etmiş olduğu şekilde bu dört tane vasfa bunları yatırırız. Eğer ki gerçekten bunlar bu vasıflara uyuyorlarsa, bu vasıflar bunların hayatlarında varsa öyleyse bunlar Allah dostu diyebiliriz. Eğer gerçekten bu vasıflara baktığımızda bu kimselerde bu vasıflar yoksa kim olursa olsun biz bunların Allah dostu olduğunu söylemeyiz. Çünkü bir insanın, dersin başında da söylediğim gibi, bir insanın Allah dostu olduğunu yalnızca Allah Teala bilir. Bizim de bilmemiz için bizlere bunu açıklar. Ve Allah Subhanahu Teala bunu hiçbir kapalılığa yer bırakmayacak şekilde bizlere açıklamış. Bu dört tane vasıfla Allah'ın dostları kimlerdir diye bizlere bunları belirtmiştir. Mesela günümüzde bazı şahısların, bazı cemaatlerin Allah dostu olduğunu iddia ettikleri kimselere mesela bakalım. Mesela birincisi Ebu Yezid el-Bestami diye birisi. Bu kimsenin El-Luma adında bir kitapta bir sözü geçiyor. Diyor ki, bir gün Allah Subhanahu Teala beni kendi katına yükseltti. Beni kendi huzuruna dikti. Bana dedi ki, ey Ebu Yezid, kullarım seni görmek istiyor. Ben de dedim ki, Ya Rabbi, beni vahdaniyetinle süsle. Beni benlik, bana benlik elbisesini giydir. Beni ehadiyet makamına yükselt. Ta ki kullarım beni gördüğünde seni görmüş olsunlar. Kullarım beni gördüğünde seni görmüş olsunlar. Sen ben ol, ben ise onda kaybolayım dedi. Bu şekilde bu şekilde sözünü bitiriyor. Şimdi kardeşlerim, buna baktığınızda, bu söze baktığınızda burada neyi kastediyor? Yani Allah Subhanahu Teala ile kendisinin aynı olduğunu, Allah'ın katına yükseldiğini, Allah Subhanahu Teala'nın kullarının onu görmek istediğini, buna da bir sorun, bir sorun olduğundan dolayı buna bir çözüm getirmesini Ebu Yezid el-Bestami'ye sunuyor. Ebu Yezid el-Bestami de Allah'ın nasıl yapacağını haşa, Allah'ın nasıl bir yol izleyeceğini bu şekilde Allah Subhanahu Teala gösteriyor. Tabi bunu şey yaparken de bakın zikrettikleri şeylere bakın. Allah'a diyor ki beni vahdaniyetinle süsle. Beni benlik makamına, beni benlik elbisesini bana giydir. Beni ehadiyet makamına yükselt diye Allah'tan Allah'ın sahip olabileceği vasıfları istiyor. Allah dostu dedikleri kimselerden başka birinin sözü ise bir gün Şam diyarında büyük bir kıtlık oluyor. İnsanlar açlık çekiyorlar, yağmur yağmıyor. Bir tane kadın da Şeyh Muhammed Zebghi, Zagbi diye bir adama, onları şeyh olarak kabul ettiği bir adama gelip diyor ki, insanlar kıtlık çekerken, yağmursuzluk çekerken, çarşı pazar pahalı olmuşken sizler nasıl bunlardan gafil bir şekilde yaşıyorsunuz? Kadın bineğine binip tekrardan yola koyuyor gidiyor. Daha sonra yolda giderken Harran bölgesinde bir köprüde yağmur şiddetli bir şekilde yağmur yağmaya başlıyor. Daha sonra bir şiddetli rüzgar geliyor. Kadın artık o şiddetli rüzgar kadını fırlatıyor, çamura saplatıyor. Daha sonra kadın bunu anlıyor. Daha sonra o şeyhin yanına geliyor. Diyor ki ben sana sadece yağmur yağdır dedim. Sen beni aldın, rüzgarla çamura attın. Deyince bunun sebebi nedir yani diyor. Şeyhin verdiği cevaba bakın şimdi kardeşlerim. Diyor ki bu senin boş boğazlı olduğundan dolayı. Yani boş konuştuğundan ötürü. Yani sen burada yaşanılan vakaları, burada yaşanılan meseleleri, bunlardaki hikmeti nereden bileceksin? Sen bizim ne yaptığımızı, neyle uğraştığımızı, yani bunları niye böyle yaptığımızın hikmetini nereden bileceksin? Sen boş konuştuğundan dolayı biz bunu yaptık. Yani ne demek istiyor kardeşlerim? Yani yağmur gibi doğa olayının yağdırdığını, tasarrufunun da kendi elinde bulunduğunu, rüzgarı işte kendi emrinde olduğunu gibi şeylerle böyle bir algı oluşturmaya çalışıyor. Şimdi Allah için bir bu söze bakın. Bir de İmam Buhari'nin rivayet ettiği Allah'ın kendilerinden razı olduğu, Allah'ın gerçek kul, veli kulları olan sahabe dönemine bakalım. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hutbeyi eda ederken bir tane adam geliyor diyor ki ey Allah'ın Resulü, yani yağmur uzun bir süredir yağmıyor. Artık hayvanlar, ekinler hepsi helak oldu. Allah'a dua et de bizlere yardım göndersin. Yani bizlere yağmur indirsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ellerini açıp diyor ki Allahümme eğithna, Allahümme eğithna. Allah'ım bize yağmur indir. Yani bize yardım et. Bizi bu beladan kurtar gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Şimdi Allah için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabına baktığımızda Allah'ın kendilerinden razı olduğu, onların da Allah'tan razı olduğu kimselere baktığımızda bu insanlar yağmur yağma gibi bir olayın tasarrufunda bulunmadığını, bilakis Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldiklerini, Peygamberden yardım, yardımda bulunduklarını, Allah Resulü'nün de bütün insanlardan daha üstün olan, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber de bu meselede kendi tasarrufunun olmadığını, bilakis sadece Allah subhanahu teala elini açarak Allah'tan yardım dilediğini görüyoruz. Şimdi Allah için bir böyle kimselere bakın, bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabına bakın. Yani böylesi tasarruflarda bulunduğunu iddia ediyorlarsa, öyleyse bu insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesinden de daha üstün olduğunu iddia ediyorlar. Yani peygamberden de üstünse o zaman bütün insanlıktan üstün olduğunu iddia ediyorlar. Böylesi sözleri kardeşlerim, bir tanesi de affınıza sığınarak anlatıyorum. Celaleddin Rumi diye birisi var. Mevlana diye daha meşhurdur. Bunun bir hocası var, Şems Tebrizi. Şems Tebrizi bir gün onun hatunu olan Kimya Hatun diye bir eşi var. Bununla tartışıyor. Kimya Hatun oradan çıkıp gidiyor. Celaleddin Rumi de orada bulunan kadınlara Şems Tebrizi'nin Kimya Hatun'a olan ilgisinden dolayı gidip onu getirmesini söylüyor, işaret ediyor. Daha sonra Celaleddin Rumi Şems Tebrizi'nin odasına girecek. Bakıyor ki içeride Kimya Hatun var. Şems Tebrizi yani onun hocası bakıyor ki, yani affınıza sığınarak söylüyorum kardeşlerim, onları oynaşırken görüyor.
Daha sonra Şems Tebrizi onu Celaleddin Rumi çağırıyor yanına. Odaya girdiğinde bakıyor ki Kimya Hatun orada yok. Daha sonra bunun hikmetini, yani bunun nasıl olduğunu sö- sö- sorusunu soruyor. Şems Tebrizi'nin verdiği cevaba bakın kardeşlerim. Allah beni o kadar seviyor ki ben nasıl istersem o şekilde gelir. Yani ben Allah'ı nasıl görmek istiyorsam Allah subhanahu teala bana o şekilde gelir. Bugün de Allah Kimya Hatun şeklinde benim yanımda geldi. Yani haşa subhanallah, Allah'ın Kimya Hatun olarak yani onun bedeninde geldiğini ve haşa ve haşa yani kendisiyle beraber oynaştığını iddia ediyor. Yani Allah için kardeşlerim, bu üç tane kıssaya baktığınızda az önce zikretmiş olduğumuz Allah'ın dostlarının vasıflarına baktığımızda iman etmiş olmaları gerekir. Takva sahibi olan kimseler, salih amellerde devamlılığı gösteren kimseler ve peygambere tabi olan kimseler. Allah için bu dört tane şarta baktığımızda, bu ve bu sözlere baktığımızda, bu fiillere baktığımızda bunların hangisinin Allah dostu vasfını elde ettiğini görebiliriz? Kesinlikle bunların Allah dostu vasıflarını elde ettiğini asla söylemeyiz. Bilakis bunlar çok tehlikeli, insanın dinine halel getirebilecek sözlerdir. Dolayısıyla biz böylesi sözleri olan kim olursa olsun biz insanların hayatına bakarız. İnsanların fiillerine bakarız. Eğer ki kim olursa olsun her şahsın önemi, ismi, nesebi, soyu fark etmez. Önemli değildir. Eğer ki Allah'ın zikretmiş olduğu bu vasıflara sahipse o zaman biz o insanlara Allah dostu diyebiliriz. Ama insanlar bugün dinlerini Kuran ve sünnetten öğrenmek yerine böylesi menkıbelerden, zanlardan, hurafelerden öğrendiklerinden dolayı Allah dostu olan kimselerin vasıfları nedir onları bilmiyorlar. Halbuki Allah subhanahu ve teala apaçık ayette daha sonra hiçbir tartışmaya mahal bırakmayacak şekilde açıklamasına rağmen insanlar bugün maalesef böyle insanların Allah dostu olduğunu ve böyle insanları Allah dostu olarak kabul ettiğini ve Allah dostu denilirken de akla bütün insanlardan daha fazla özelliği olan, bir insanlarda olmayan üstün özelliklere sahip olan, hatta ve hatta gaybın anahtarlarının bilgisinin kendi ellerinde olan insanlar olarak düşünebiliyorlar.